Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün makroma ipinden, boncuktan bileklikler yapacağız. Çiçek şeklinde. Bilekte duruşu da bu şekilde. Bilekliğin yapımı için e, inci boncuk kullanıyorum ben. üç milim inci boncuklar, pudra pembesi seçtim. Vizon renginde paraşüt ipi sıfır nokta sekiz milim kalınlığında. Alt sabit için iki tane otuz beş santim, e, üst örmesi için de bir metre ipe ihtiyacımız var. Yapımına geçelim. iki tane otuz beş santim ipten on santim bileklik için şöyle on santim pay bırakıyoruz. on santim pay bıraktıktan sonra böyle tutturuyorum. Tam karşısına bir tane daha tutturacağım. Arasına bir çakmakla şöyle bir boşluk oluşturalım. Örmemiz daha kolay olacak. bir metre olan ipimizi alttan geçiriyoruz. Ortasını bulmaya çalışalım. Bu şekilde. Şimdi bir tarafı D yapıyoruz. Tekrar karşı tarafın alttan geçirip çaprazlama çıkartıyoruz. Şuradan arada bir tutun, kaymasın. İlk başta kayıyor çünkü. Birinci düğüm oluştu. Daha sonra bu çıkıntının olduğu tarafı karşı tarafa geçiyoruz. Buradan bir D oluşturuyoruz. Alttan geçirip çapraz çıkartıp hafif gerdiriyoruz. Bu tarafa geçti. Şimdi bu şekilde buradan D yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar karşı taraftan çapraz geçirip bu şekilde basit makroma düğümleri, kare düğüm yaparak örmemizi sürdürüyoruz. Toplam yirmi iki adet kare düğüm yapacağız. Tekrar karşı tarafa geçiyorum. Çapraz çıkartıp bu şekilde sıkıyorum. Çaprazdan çıkartıyorum.
Ben yirmi iki adet düğümünü attım. Şuradaki boğumları sayıyoruz bunun için. yirmi iki adet bu, bu tarafa, yirmi iki adet karşı tarafa olacak şekilde hazırladım. Daha kalın bilekler için arttırabilirsiniz sayıyı. Daha ince bilekler için de azaltabilirsiniz. Şimdi boncuk kısmına geçiyoruz. İki tane sağ tarafa koydum. Tek bon-, tek ipe koyuyoruz bunu. Ortadaki iki ipe üç tane boncuk koyuyorum. Kenardaki ipe de iki tane boncuk ekledim. Şimdi bunun örmesine geçelim. Şimdi tekrar kare düğüm yapmaya devam ediyoruz. D şeklini oluşturduk sağdan. Çapraz ip çıkartıyoruz. Sıkıştırdım. Karşı taraftan yapıyoruz. Çapraz ipini çıkartıyorum. yirmi iki adet sağ, yirmi iki adet sol olacak şekilde tekrar kare düğümler yapıyorum. Örme işlemimiz tamamen bitti. Ben bir metre ip kullandım ama kenarlarında bu kadar ip arttı. Belki siz beş santim on santim fazla kullanabilirsiniz. Kenarlarını şimdi kesip yakıyoruz. İki yana düğüm atıyoruz. Fazlalıkları kesip ucunu yakıyoruz. Şimdi asansör kapamayı göstereceğim size. Asansör kapama için ipleri karşılıklı bir araya getiriyoruz. Bunun için isterseniz şöyle tutturabilirsiniz. Biraz kolaylık oluyor bu şekilde. yirmi santim bir ip kesiyoruz. Biraz önceki yaptığımız kare düğümün aynısı. Buradan bir D oluşturuyoruz. Alttan çapraz getirip Çıkartıyoruz çapraz. Tekrar diğer taraftan devam ediyoruz. Buradan D oluşturup çapraz getirip çıkartıyoruz bu şekilde. İpler biraz küçük olunca yapması biraz daha zor olabilir. Karşılıklı birer düğüm yaptıktan sonra elde yapmak daha kolay geliyor bana. Yine D şeklini oluşturup alttan çapraz getirip düğümün içinden çıkartıyorum. D'nin içinden çıkartıyoruz daha doğrusu. Karşılıklı üç tane sağ, üç tane sol olacak şekilde düğüm atıyoruz. Fazlalıkları yine kesiyoruz. Kenarları yakıyoruz. Peki, tamamlandı. Bu şekilde tamamlandı bilekliğimiz. Çok güzel oldu. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.